Sekom Podcast serimize hoş geldiniz. Bilişim teknolojilerine ilgi duyan herkesi işin mutfağına davet ediyor ve bir entegratörün gözünden tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Podcast başlıyor. Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Gökay Aydın. Hoş geldin Gökay.
Hoş bulduk.
Ee, Gökay bizim I P servisleri takım liderimiz. Seni biraz daha detaylı tanıyalım Gökay.
Tabii ki. E, ismim Gökay Aydın. E, on yıldır Sekom'da çalışıyorum. I P servislerinde takım lideriyim. E, bu on yıllık süreçte birçok farklı teknoloji alanında çalışma fırsatım oldu. Yeni teknolojiler gördüm. E, bunlara da örnek olarak e, T C P optimizasyon, bu load balancer yük dengeleme çözümleri e, ve yakın zamanda da beş G ile ilgili teknolojiler diyebilirim örnek olarak.
Harika. Ee, bunun önceki bölümlerde de söyledik. Sekom'da çalışan hep uzun çalışıyor diye.
Evet.
Senin bu on yıllık çalışma motivasyonu nedir? Bize birazcık bundan bahsedebilir misin?
E, tabii ki e, bu süreçte hani bence en önemli noktalardan biri bu motivasyonun sağlanması diyebilirim. on yıl çünkü uzun bir süreç. E, ve teknoloji de sürekli gelişiyor. Kendinizi geliştirmek zorundasınız. Çünkü aynı yerde sayamıyorsunuz. E, bu noktada da Sekom hani, e, kariyer anlamında çok güzel fırsatlar sunuyor. Size hem yol gösterici hem de yeni teknolojiler üzerinde çalışma fırsatları sunuyor. E, bunlar e, hem kendini geliştirmek için çok önemli bence ve en önemlisi de motivasyonu sağlama konusunda önemli bir nokta.
Destekleyici. Ben de bu şekilde düşünüyorum zaten. Bizim çalışma ortamımızda da sürekli yenilikler, sürekli yeni teknolojiler. Bunları konuşuyoruz. Bugün seni bulmuşken e, tabii ki ilk soracağım şey Load Balancer, yani A D C. E, bunu duymak istiyorum. Bu A D C nedir? E, nerelerde kullanılır? Önce nedirle başlayabiliriz istersen.
E, yük dengeleme sistemleri e, proxy olarak çalışırlar aslında. Kullanıcı ve load balancer, load balancer ve sunucu arası trafikleri yönetmek için kullanılır. E, en temel görevi de aslında sizin bir uygulamanız var. Bu uygulama birden fazla sunucuda çalışıyor ve burayı yükün doğru bir şekilde dağıtılması gerekiyor. Burada da load balancer'lar devreye giriyor. E, bu yükün doğru dağıtılması ve uygulamanın sürekliliğini sağlıyor buradaki e, load balancer'lar. E, tabii bunun yanında birden çok fonksiyonu da var. O yüzden de artık yük dengeleme, yani load balancer olarak değil de A D C dediğimiz Application Delivery Controller olarak geçiyor. Bundan fazla birçok fonksiyonu da bulunuyor.
Peki şöyle, bizim müşterilerimizin zaten trafikleri çok yüksek. E, bu yüksek trafiği yönetmek için e, kritik bir e, Gereksinim mi? Burada bizi birazcık aydınlatabilir misin? Yani Load Balancer olmazsa bizim müşterilerimize ne olur? Başka bir çözümü var mıdır? Birazcık bunları senden dinlemek istiyorum ben.
Tabii ki. Yani e, dediğin gibi aslında çok kritik bir noktadalar. E, çünkü uygulamanın önünde uygulamanın sürekliliği, devamlılığını bir nevi sağlıyorlar. Tabii bunu nasıl yapıyorlar? Ondan da bahsetmek lazım. Her şeyden önce uygulama diyoruz. Hani zaten uygulama dünyasında yaşıyoruz. Her işimizi uygulamayla yemek söylüyoruz, taksi çağırıyoruz, alışveriş yapıyoruz. Ya da bütün bankacılık işlemlerini bu uygulamalar üzerinden yapıyoruz. Ee, tabii yani bir uygulamadaki herhangi bir kesinti, bir sorun e, kullanıcının deneyimini olumsuz etkiliyor. Bunun maddi e, götürüleri var. E, ayrıca da e, şey... E, yani itibar anlamında da çok olumsuz etkileri olabiliyor şirketlere. Burada Load Balancer e, uygulamanın devamlılığını sağlıyor. Bunu nasıl sağlıyor? Arkada işte birden fazla sunucu çalışıyor. Bu sunucuların üzerindeki uygulamaları sürekli akıllı monitörlerle e, kontrol ediyor. Uygulamanın gerçekten çalışıp çalışmadığını kontrol edip trafiği ona göre yönlendiriyor. Sizin sunucunuzun birinde tabii problem olabilir. Bu çok normal bir durum. Ee, Kullanıcıya olan etkisini en aza indirgemek için bu monitörlerle monitör ettikten sonra eğer ki bir sorun tespit ederse orayı trafik göndermeyi bırakıyor, çalışır olanlara gönderiyor. Bu sayede de aslında kullanıcı tarafı e, herhangi bir olumsuzluğu görmüyor, yaşamıyor ve uygulamayı sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam ediyor.
Zaten günümüzdeki en büyük krizler de bu yüzden çıkıyor.
Kesinlikle.
Ee, peki bunun detayları nasıl çalıştığıyla ilgili de biraz senden birkaç cümle dinleyebilir miyiz?
E, tabii ki yani e, ben load balancer'lar için, A D C'ler için şunu diyorum, e, on parmağında on marifet var. E, çünkü çok fazla fonksiyonu var, çok fazla özelliği var. E, yani bunların üzerinden böyle ufak ufak geçeyim hatta.
Hı hı.
E, bunlardan en başı konuştuğumuz load balancing, yük dengeleme. E, bunu da bazı algoritmaları kullanarak yapıyor. E, işte round robin var, sunuculara sırayla trafiği gönderebilir. Ya da e, sonuçta trafiğin hepsi onun üzerinden geçtiği için arkadaki sunucuların üzerindeki yükleri de biliyor. Ne kadar connection var, her seferinde en az connection olana gönderebilirim. Ya da en hızlı cevap veren sunucularda sonuçta e, bu işlemleri yaparken geç cevap vermeye başlayabiliyor. Kullanıcı deneyimini iyileştirmek için en hızlı cevap verene gönder şeklinde seçebilirim. E, yani bu load balancing zaten en temel göreviydi. E, bunun üzerine G S L B'den bahsetmek lazım. Hep bunu, şu ana kadar şeyden konuştuk. Bir data center var, uygulamamız var. Tam yedeklilik sağlandı, çalışıyor. E peki o data center'da bir sorun oldu. Ne yapacağız? Uygulamamız çalışmayacak. Bunu da önüne geçmek için coğrafi yedeklilik gerekiyor.
E, coğrafi yedekliliği de gene bu A D C cihazlarımız sağlayabiliyor. E, iki ayrı data center'da aynı uygulamamız varken e, bunu D N S kullanarak aslında yapıyor. E, bu iki site arasında cihazlar kendi arasında haberleşiyor. Karşı site'ın durumu nedir, e, uygulamaların durumu nedir, bunları sürekli takip edip e, kullanıcıdan gelen trafiği e, hangi data center'a yönlendireceğine karar verebiliyor. Gene burada da benzer algoritmalar kullanılabilir. İşte e, lokasyon olarak en yakın kullanıcı, işte ben atıyorum İstanbul'dayım, İstanbul'daki data center var, İstanbul'a bağlı çünkü daha hızlı cevap alacaktır. İşte Ankara'dan olanı Ankara'ya gönder gibi seçenekler mevcut. E, G S L B de bu noktada e, çok değerli bir özellik oluyor. E, devam edeyim. S S L Offload bir diğer önemli özellik burada. E, artık uygulamaların hepsi S S L şifrelemeyi kullanıyor. Çünkü nedir? Güvenlik. Güvenlik de çok önemli bir konu günümüzde. E, bu S S L şifreleme tabii şey, e, sunuculara da ayrı bir yük getiriyor. Çünkü e, çok fazla proses harcayan bir işlem. E, bunu da, bu yükü de tamamen sunucular üzerinden alıp siz A D C'nin üzerine verebiliyorsunuz. Kendi üzerinde özel S S L kartları var. Bu işlemleri çok kapasiteli yapabiliyorlar. E, ve tabii şöyle bir şey de var. Sizin büyük bir şirketsiniz, onlarca uygulamanız var. E, hepsinin S S L sertifika yönetimi ya da S S L versiyon yönetimini yapmak hani bir A D C olmadığı zaman çok zor. A D C olduğunda hepsini tek bir noktadan yapabilir hale geliyorsunuz. Mesela e, T L S bir bir versiyonunda bir sorun çıktı. Sizin bunu uygulamalarda kapatmanız lazım. A D C olmasa bütün sunuculara tek tek bağlanıp hepsini de kapatma işlemi yapmanız lazım. Ama A D C'de neredeyse iki tıkla bütün sunucularda bunu kapatabilme şansınız var.
Harika. Yani yine e, sözümüz güvenliğe geldi. Yine güvenlik, e, ekstradan trafik yönetimi.
Evet.
Peki bu e, trafik yönetimini yaparken bu optimizasyonları load balancer'lar nasıl sağlıyor? Bu A D C'lerin içindeki algoritmalar, yapay zekalar nasıl sağlıyor bunları?
Ee, şöyle, şimdi bunun içinde e, çok farklı özellikleri var. Hani en basic olandan başlayayım. Kural setleri. Tabi bu kural setlerini neye göre yazacağız? Ee, biz hep dedik ki Layer yedi seviyesinde proxy olarak araya girdiğimiz için trafiğin içeriğindeki her şeyi görebilir durumdayız aslında bir nevi. Ve bunu görebildiğimiz için de hani görünürlüğü sağlıyoruz. Görünürlükle birlikte siz güvenliği de sağlayabilirsiniz. O trafiği de yönetebilirsiniz. İşlemli, istediğiniz işlemi de yaptırabilirsiniz. İşte buna örnek olarak da bu kural setleri devreye giriyor.
E, mesela siz e, uygulamanız var ve uygulamanız şunu gerektiriyor. Android cihazdan geleni farklı bir sunucu grubuna, iOS'tan geleni farklı bir sunucu grubuna yönlendirmeniz lazım. E, bunun için de biz trafiğin içeriğini gördüğümüz için kullanıcıdan gelen ilk isteğin içeriğine bakıyoruz. Orada bir kullanıcı bir bilgi gönderir, user agent dediğimiz. Hangi cihazdan bağlandığının bilgisidir aslında bu. Ona bakıp ona göre trafiği yönlendirme yapabilir durumdayız. O yüzden bu da hani çok önemli bir özellik. E, optimizasyon anlamında da e, gene birçok özelliği var. Bunların en önemlisi bence e, ön bellekleme, caching dediğimiz özellik. E, normalde sunucudan bütün biz veriyi alırız ama böyle e, hani web sayfalarında statik resimler vardır. Bu gibi içerikleri e, A D C'ler kendi üzerinde tutabilir. Buna cache mekanizması denir. E, o yüzden de her kullanıcıdan gelen bir istekte bunu arkadaki sunucuya sormak zorunda kalmaz. Kendi üzerinde tuttuğu için kendisi direkt cevap verir. Bu sayede hem sunucuya giden trafik azalır, trafiğin yükü azalmış olur. Hem de e, kullanıcı sadece bu yolu izlediği için trafik daha hızlı bir şekilde o sayfayı açabilir. Resmi daha hızlı yükler. E, yani kullanıcı deneyimi de burada iyileşmiş olur. E, buna benzer bir özellik de compression, sıkıştırma işlemi. Bunu da gene yapabilir durumda. Eğer ki sizin web sayfanızın ya da uygulamanızın içindeki içerikler sıkıştırılabilir ise e, bunu sunucu tarafından alıyor. Atıyorum bir megabaytlık bir şey olsun, e, dosya boyutu olsun. Onu sıkıştırıyor ve iki yüz elli kilobayta indiriyor. Sonuçta iki yüz elli kilobaytı kullanıcıya göndermek internet açısından çok daha hızlı olacak. Bu şekilde gönderiyor. Daha hızlı yeni kullanıcı sayfayı açabilir durumda oluyor. E, bu bahsettiklerim e, daha çok optimizasyon tarafı için. Bir de e, sorduğum güvenlik tarafı vardı.
Evet.
E, güvenlik tarafı zaten şey, apayrı bir dünya, apayrı bir önemi var. E, uygulamalarımız tamam, çalışır halde onların sürekliliğini sağladık ama güvenliğini de sağlamamız gerekiyor. E, bunu da e, gene trafiğin bütün içeriğini görebildiğimiz için e, A D C'lerde kolay bir şekilde yapabiliyoruz. E, bunun için de W A F yani Web Application Firewall, uygulama güvenlik duvarı. Bunun yanında Bot Management, e, özellikle bot trafiğini algılayıp ona göre aksiyon almasını sağlayan özellik. Bunlarla e, yapabilir durumdayız onu da.
Ben de sana aslında tam onu soracaktım. Bu W A F nedir? Yani Web Application Firewall nedir? Ee, bu güvenlik tarafında bize neler sağlar? Bunları dinleyelim birazcık da senden.
E, tabii ki W A F e, adından da anlaşılacağı gibi bir aslında güvenlik duvarı.
E, biz dedik trafiğin içeriğini görüyoruz ve buna karşı da koruma sağlayabiliriz. Peki nasıl koruma sağlıyoruz? E, en başta e, yani iki modelden bahsediliyor burada. Bir negatif security model, bir de pozitif security model. E, negatif security modelde e, daha çok bilinen ataklara, yani şu ana kadar gerçekleştirilmiş, işte daha önce yayınlanmış, nasıl bir istek olur vesaire gibi bilinen ataklara karşı yazılan imzalar var ve biz gelen trafiğin içeriğinde bu imzalara uygun paternler var mı ona bakıp ona göre engelleme yapabiliriz. Bunun yanında tabii sonuçta uygulamanın sizin yeni, size özel bir uygulama. Tamamen farklı atak tiplerine de maruz kalabilir. Bu noktada da uygulamayı öğrenip ona göre bir koruma sağlama yöntemi var. Buna da pozitif security model deniyor. Ee, tabii güvenliği en doğru bir şekilde sağlamak için bunun ikisinin bir arada kullanıldığı hibrit model var. Bunu kullanmamız lazım. Ee, bu noktada da işte A D C'ler hani e, birçok güvenlik önlemi sağlıyor. OWASP Top on dediğimiz bir e, şey vardır. E, atakların kategorize edildiği bir e,
Liste vardı.
liste vardır diyebiliriz. Bu listede de işte S Q L atakları, X S S atakları, command injection'lar, bunlar en önemli başlıklar. Bunlara karşı da koruma sağlıyor W A F tarafında.
Harika. Bir de bizim bu e, botlarımız var. Yani iyi botları var, kötü botlar var. Yani bir anda sistemimizin içine girip e, gezen e, orada algoritmalar var. Peki bunlarla ilgili, bot management'la ilgili bize neler söyleyebilirsin?
Tabii yani senin de söylediğin gibi botlar hani ayırt etmek gerekiyor en başta. Bunlar iyi de olabilir, kötü de olabilir. İşte Google'ın iyi botları var. Sayfanızı tarıyor, içerikleri ona göre kategorize ediyor, arama sonuçlarını da ona göre çıkarabiliyor ya da istatistiklerini alıyor vesaire.
Bu iyi bot dediklerimiz bizim S E O için önemli olan e, botlar değil mi? Yani Google'un bizi ön plana çıkarmak için sitemizi taradığı, sistemimizi taradığı botlar.
Evet, evet, aynen o tarz botlar ya da böyle haber sitelerinin hani kullandığı botlar var vesaire.
Hı hı.
Hani burada amaç ilk başta bunları ayırt edebilmek. Bunları da genelde imzalar, statik imzalar var. Çünkü kötü dediğimiz botların da böyle e, geldiği ya da geliş şeklini anlayan bazı imzalar bulunuyor. Bununla sağlanıyor. Tabii e, saldırgan bunu da aşabilir. İlla o paterni kullanmak zorunda değil. E, buna karşı da hani bazı mekanizmaları bulunuyor bot koruması anlamında. Ee, örneğin şey yapıyor, e, A D C sunucudan dönen cevabın içine bir tane U R L gömüyor. Tamamen şey bir piksel boyutunda. Normalde bir insan onu görüp orayı tıklayamaz. Ama tabii ki bot bunun farkında değil. Orada bir U R L görüyor. Hemen onu açmaya çalışıyor. Onu açmaya çalıştığında da A D C hemen diyor ki ya bu benim şeyimdi, e, Oraya koyduğum bir U R L'di. O buna düştü, bu bottur diyor ve kötü amaçlı bottur muhtemelen diyor. E, o kullanıcıyı engelleyebiliyor. Ya da işte klasik yöntemlerden biri karşısına kepçe çıkarıyor, işte bir matematiksel işlemi çözmesini istiyor vesaire. E, bu şekilde bot olup olmadığını, iyi, iyi ya da kötü bot olduğunu anlamaya yönelik e, bazı mekanizmalar var. Bunu kullanarak da engelleme sağlıyor.
Harika. Yani Load Balancer aslında tanımı e, çok basit gibi görünüyor ama içine çok fazla detay barındırıyor.
Evet. Kesinlikle.
Bir de bu load balancer'lara, A D C'lere, mikroservis mimarisinde bakmak istiyorum. Yani bu mikroservis mimarisinde load balancer'ların önemi nedir? Nerelerde kullanılır? Bunu e, duyalım senden.
Tabii. Yani e, aslında mikroservisten önceki, yani şu andaki mimari monolitik dediğimiz bir mimari. Yani uygulamayı hani tek bir uygula, yani bütün fonksiyonlarını tek bir fonksiyon gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
E, hepsi onun üzerinde çalışıyordu. Tabii mikroservisle birlikte uygulamanın her bir fonksiyonu artık tamamen bağımsız çalışıyor birbirinden.
Hı hı.
Öyle bir yapıya büründü. Tabii bu noktada da bu mikroservisler de kendi içinde konuşması gereken bir noktaya geldi. Burada da bir trafik oluşuyor artık. Buna da doğu-batı trafiği diyoruz. Ee, eski mimariden gelen trafiğe kuzey-güney trafiği diyorduk. Tabii bu doğu-batı trafiği oluşunca bu trafiğin de aslında yönetilmesi, işte yükün dengelenmesi, S S L offload belki yapılacaksa yapılması, işte güvenlik önlemlerinin alınması, orada kurallar yazılması, bütün bu ihtiyaçlar burada da doğuyor tamamen. İşte trafiğin görünürlüğünün sağlanması zaten o apayrı bir önemi sahip. Bunların hepsi aynı doğu-batı trafiğinde de ihtiyaç ve bu ihtiyacı da gene Load Balancer, A D C'ler karşılıyor.
Süper. Ee, şimdi çok güzel bir sohbet yaptık. Ben herkese sorduğum gibi sana da sormak istiyorum. Yani bu gelecekle ilgili fütüristik sorularımdan bir tanesi. Hani e, Sekom'da da kullanıyoruz. E, yani önceki bu load balancer'ları zaten e, bizim kalbimiz yani. Onları asla bırakamayız ama beş G konusunda da senin e, düşüncelerini almak istiyorum. Bu beş G nedir? Nereye gidiyor?
Tabii yani beş G şey e, hani çok fazla teknolojinin önünü açacak. E, öncelikle hani beş G bize ne getirecek bundan bahsetmek lazım biraz. Tabii ki şey e, nasıl üç G'den dört G'ye geçerken hızımız çok arttı, işte sayfaları hızlı girer olduk, indir, indirmelerimiz hızlandı.
Hı hı.
E, burada da aynı şey yaşanacak tabii. Hani hızlarımız yüksek seviyelere çıkacak. Tabii bunun yanında asıl önemli nokta Bizim latency yani R T T dediğimiz durumun, gecikmenin çok daha düşük seviyelere geleceği. Yani bu gecikme aslında şu. Ben bir kullanıcıyım, bir paket gönderdim. O pakete cevabın dönüş süresi diyebiliriz. Bunun çok daha azalmasıyla birlikte birçok teknolojinin önü açılacak. Bunu zaten şey oyuncular çok iyi bilir. İşte şey pingim düştü, çok yavaş cevap veriyor, işte takıldı oyun vesaire gibi konularda. İşte bu bahsettiğimiz konu aslında bu. Şimdi gelecekteki çok uygulama bu gecikmeye çok duyarlı olacak. İşte bunlara örnek vermek gerekirse otonom sürüşler. Neden? Çünkü siz bir arabayla hani saniyelik bir hata yapamazsınız. Çünkü bir kazaya neden olur. O yüzden bu gecikmenin çok çok minimumlarda olması lazım. Veya işte en çok konuşulan konulardan biri Metaverse şu an. O gözlüğü taktığımızda bir hareket yaptığımızda o hareketin hemen algılanıp yapılması lazım. Bir şeyin takılmaması lazım. Biri konuşuyor, onu çok rahat duymamız lazım vesaire. Bunların hani gecikmeye çok duyarlı. beş G gelecek. Hani bu alanlarda çok daha ileri seviyede konular olacağından eminim. Ee, mesela bir diğeri de gene otonomdan bahsettik. Fabrikaların otomasyonu, otonom sistemleri. Ee, orada I O T cihazları var. Onların da gene fabrikanın da işleyişinden dolayı işte bu gecikmeye çok duyarlı sistemler olabiliyor. Ee, bu gibi sistemlere de e, hani çok fazla önünü açacak. Tabii bunlar dışında da birçok örnek sayılabilir ama beş G e, çok önemli bir noktada olacak hayatımızda yakın bir zamanda.
Abi ağzına sağlık demek istiyorum. Gerçekten çok keyifli, çok e, dolu dolu bir sohbetti. Load Balancer'ın bütün teknik detaylarını açtık. E, bugün konuğumuz Gökay Aydın'dı. Herkese dinlediği için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.
İyi günler.